Bu videomuzda OpenCV kullanarak bir resim verilmişken bu resim içerisinde bulunan nesnelerin e, uzunluk ve genişlik bilgilerini santimetre cinsinden ölçmeye çalışacağız ve bunu e, örneklerle destekleyeceğiz. Öncelikle bu Python kodumuzun, OpenCV e, kullanan Python kodumuzun nasıl çalıştığını göstereyim. Burada bir resim bir isimli bir resmimiz var. E, programı çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi burada bir, biraz sonra bahsedeceğim Aruco Marker dediğimiz bir referans boyutumuz var. Normalde beş santime beş santim. Tabii ki hata payları var. E, bunun yanına koyduğumuz bir nesnenin e, genişlik ve uzunluk bilgilerini veriyoruz. Aslında burada tabii ki uyguladıkça e, programın hatalı kısımlarını da görebiliyoruz. Normalde bu bir dolma kalem ya da tükenmez kalem. Fakat bunu sanki iki nesne gibi algıladı ve iki, iki tane dikdörtgen çizerek bunların bize genişlik ve uzunluk bilgilerini verdi. Bu birinci denememizdi. Şimdi e, öncelikle bu programı e, işletebilmek için e, neler gerekli ondan bahsedelim. Sonra satır satır programı inceleyelim e, ve örnekler yapalım. Öncelikle bu programı işletebilmek için e, OpenCV Contrib Python'ın yüklü olması lazım. E, bunu kontrol C ile kopyalıyorum ve sizlere göstermek istiyorum. E, evet. E, bizim e, ekranımızı, şey, terminalimizi açtıktan sonra e, gördüğünüz gibi bu pip install opencv contrib python e, yüklememiz gerekiyor. Install etmemiz gerekiyor. Bu bende yüklü olduğu için yapmayacağım ama bunu enter'a basarak sizin bunu yüklemeniz gerekiyor. Ben bunu yükle, e, bende OpenCV Python vardı. Yani normalde normal OpenCV vardı ama bu contrib, bu e, uygulama için contrib olması gerekiyor. E, ikinci söylemek istediğim husus, e, pip install'la bu e, contrib Python'ı yüklemek istediğimde e, ilk başta yüklemedi. Sonradan fark ettim ki e, pip versiyonunun e, update edilmesi gerekiyor. O yüzden onu da update ettikten sonra sorunsuzca yüklüyor. Şimdi ben bunu e, Enter'a basmayacağım fakat sizin e, no, yoksa eğer siz de Enter'a basarak yüklemeniz gerekiyor. Programımıza gelirsek öncelikle bu Aruco detektör ya da Aruco marker dediğimiz şey nedir ondan bir bahsedelim. Şimdi Aruco marker dediğimiz şey e, uzunluğunu, boyutunu ölçmek istediğiniz nesnelerin yanına e, bir referans olarak koyuyorsunuz ve bunun aslında boyutlarını siz biliyorsunuz. Bu boyutları baz alarak piksel sayısını e, santimetre ya da e, metre ya da milimetre neyse e, ya da inç e, ne kullanıyorsanız ona çeviriyorsunuz. Yani bir referans büyüklüğü.
Burada ben e, internette bulabileceğiniz farklı boyutlar olabildiği gibi Sergio'nun sayfasında verilmiş olan bu e, resme, bu linki aşağıda paylaşacağım. Bu resme sağ tıklayarak resmi kopyala dedim ve sonra Word'e aldım. Word'e alınca şunu fark ettim. Yani bu beş santime beş santimlik bir e, işaretleyici bir referans fakat öyle değilmiş. Onu fark ettim. Şimdi bunu e, Word'de e, bakın şurada e, görünüm kısmına tıkladığınızda, yani normalde dosya, pardon, normalde e, giriş kısmındadır e, menü. Siz görünüme tıkladığınızda orada cetveli tıklarsanız, bakın cetveli tıkladığınızda buradaki o şeyler geliyor santimetre cinsinden. Şuradan sağ alt taraftan tutarak ben bunu beş santimetreye gelecek kadar küçülttüm. Tam da burada, hatta şöyle e, kılavuz çizgilerini de ekleyerek tam kare sayısı olarak e, nereye denk gelmesi gerektiğini de e, belirleyerek e, saydığımda e, yanılmıyorsam on altı tane küçük kareye denk geliyordu. beş santime beş santim. Şimdi bu şekilde bunu alıp çıktısını alıyorsunuz. Printer'dan çıktısını alıyorsunuz. beş santime beş santim olması gerekiyor bunun. Bunun adı Aruco Marker ve bunun çeşitli versiyonları var. Bu beş santime beş santim olan örneği. Yani bir referans ölçek bu. Bunu kullanacağız ve programımıza geri döneceğiz şimdi. Bunu OpenCV'nin Contrib Python e, versiyonunda bununla ilgili bir takım e, fonksiyonlar var. Mesela detector parameters gibi Aruco ile ilgili fonksiyonlar var. Yani C V ikinin e, bu fonksiyonları var. Örneğin tabii C V iki ve NumPy'ı yükledik. Object detektörümüzü yükledik. İlk başta import ettik bunları. Sonra beş santime beş santimlik Aruco marker'ımızı yüklemek için e, burada gördüğünüz bu iki satırı yapıyoruz. Buradaki işlem e, Aruco detektörü yükleme işlemi. Bu kodu da aşağıda paylaşacağım. Ee, yine aynı şekilde Load Object Detector, yani obje detektörümüzü homogeneous B G detektör şeklinde yüklüyoruz, çağırıyoruz. Sonra resmimizi yüklüyoruz. Az önce ben resim bir isimli resmi yüklemiştim. Bunu imread komutuyla yapıyoruz. Sonra Aruco marker'ımızı e, çağırmak için yine Aruco e, fonksiyonundan detect markers e, çağırıyoruz. Bu buradaki bilgileri siz de aynen kullanabilirsiniz. Sonraki adımlarda e, öncelikle e, Aruco marker'ımızın etrafında e, yeşil bir çizgi çizebilmek için burada gördüğünüz gibi bu, bu yeşil renk sıfır iki yüz elli beş sıfır ve bunun kalınlığı da beş olacak şekilde e, bir e, şey belirliyoruz. Bunun etrafına çizgi çizdiriyoruz. Fakat burada e, int sıfır, yani np nokta int sıfır kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir sorun var. Çünkü bize e, köşe noktalarını çağırırken biz corners dediğimiz bir önceki satırda corners tanımladık çünkü. Bu köşe nok-, o nesnenin köşe noktalarını tanımlarken bize e, ondalıklı sayılar veriyor. Yani tam sayı vermiyor. Fakat e, bizim e, dikdörtgen çizebilmek için on, e, tam sayılara ihtiyacımız var. Yani bu satırlarda oluşturduğumuz e, Koordinatlar tam sayıya çevrilmesi gerekiyor. O yüzden int sıfır e, burada kullanıyoruz. Yine aynı şekilde bir alttaki e, satırda da bu int corners, yani integer'a, tam sayıya çevrilmiş olan değerleri kullanıyoruz. Sonrasında bizim beş santime beş santimlik Aruco referans markerımız nedir? beş santime beş santime bunun çevre uzunluğu beş kere dört yirmidir, değil mi? Fakat aslında bizim yirmi santim olarak bildiğimiz, burada biraz sonra yirmiyi kullanacağız. yirmi santim olarak bildiğimiz şeyi bakın arc length diye bir fonksiyonla çağırarak bunun çevresini ölçüyor, ölçmesini, ama bunu ölçerken e, piksel sayısı olarak ölçüyor. Bakın Aruco perimeter dediğimiz, yani Aruco'nun çevresinin ölçüsünü piksel sayısı cinsinden buluyor bu satırda. Bir sonraki satırda ise bu piksel sayısını santimetreye dönüştürüyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Biraz, biraz önce bulduğumuz Aruco perimeter piksel sayısı cinsinden olan değeri yirmi santimetreye bölüyoruz. Yani çünkü biliyoruz ki bütün, bütün bu çevre piksel sayısı cinsinden verildiğinde e, biz aslında bunun santimetre karşılığı beş kere dört yirmi santimetre eder. Yani dolayısıyla yirmiye bölmemiz lazım. Dolayısıyla piksel santimetre ratio gibi bir oran bulduk. Yani pikseli santimetreye dönüştüren bir oran bulduk ve bunu ileriki aşamalarda bakın burada kullanıyoruz. Bu e, dikdörtgenimizi ve e, uzunluğunu, genişliğini belirlerken. Sonra contours dediğimiz e, değeri oluşturuyoruz. Ve burada da e, detect objects fonksiyonunu kullanıyoruz. Artık e, oranlarımızı hesapladık. Birçok bütün bilgilerimizi biliyoruz. Artık verili bir resimde, bize verilmiş bir resimde e, kontürler içerisinde, yani for döngüsü içinde her belirlenen resmi için, resim için, nesne için e, bir dikdörtgen çizeceğiz. Ve bunu yaparken aslında nesnenin etrafını çevreleyen minimum dikdörtgen alanının koordinatlarını, genişlik ve uzunluğunu ve açısını bilmemiz lazım. Tabii bir e, açısal bir şekilde de duruyor olabilir nesne. Bunu yapan fonksiyon da min area rect fonksiyonu. Yani bir nesnenin etrafındaki minimum e, bir dikdörtgen çiziyor. Yani o nesnenin etrafını tamamen çevreleyen e, minimum bir dikdörtgen çiziyor. E, bu da yine OpenCV'nin bize sağladığı güzel bir fonksiyon. Min area rect komutu. Sonraki adımda bu uzunluk ve genişlik bilgisini burada width ve height olarak görünüyor. Bunları pikselden santimetreye çevirmek için az önce belirlediğimiz piksel santimetre ratio'sunu e, kullanıyoruz. O ratio'ya bölerek her bir nesnenin e, genişlik ve uzunluğunu belirliyoruz. Sonrasında da e, box points e, fonksiyonunu da kullanarak e, bu dikdörtgenlerimizi çiziyoruz. Çizerken yine köşe nokta koordinatları tam sayı olmak zorunda. O yüzden yine burada int sıfır e, kullanıyoruz.
Yine burada e, her bir nesnenin orta noktasına da bir circle, yani bir e, daire çiziyoruz ve bu e, algılanan nesnenin merkez noktasına çizilen çemberin içine şurada eksi bir değeri vererek e, bu resmin içini kırmızı renkle dolduruyoruz. Yani eksi bir içini doldurmaya yarıyor. Şu sıfır sıfır iki yüz elli beş de kırmızı rengi sağlıyor. Yine bir sonraki satırda da e, algılanan nesnenin etrafını mavi renkli e, dikdörtgenle çiziyoruz. Ve sonra da put text komutuyla burada genişlik ve uzunluk bilgilerini e, ekrana yazdırıyoruz. Şimdi az önce çalıştırmıştım, tekrar çalıştırıyorum. Burada bakın Aruco marker'ımızı e, çıktısını aldığımız Aruco marker'ımız, e, bunu bir kenara, bir kenara diğer nesneyi koyduğumuzda bize o nesnenin genişlik ve uzunluk bilgilerini veriyor. Şimdi başka bir e, deneme yapmak için burada e, resim e, iki olarak diyeceğim. Ben birkaç tane resim daha önceden çekmiştim. Bunları e, telefonla çekip bilgisayara yükledim. Bakın burada da bir hard disk var. Yine kalem var. Kalemin uzunlukları. Aruco marker'ımızın uzunlukları verilmiş durumda. Tabii ki beş santime beş santim ama burada dört nokta sekiz değeri gibi bir ufak bir hata var. O e, hata şeyinde tabii ki diğer nesnelerin de az çok hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Bu e, harici hard diskin genişlik ve uzunluk bilgileri burada görülebiliyor. Başka bir resimde kullanalım. Birçok denemeler yaparak e, ne hatalar yapılabiliyor onları görmüş olacağız. Üçüncü resmimizi e, gösteriyoruz. Burada da bir telsiz var. Bu telsizin de uzunlukları on sekiz santime yedi santim gibi görünüyor. Yine e, diğer nesnemizi, dördüncü nesnemizi tanımlayalım. E, bu nesnemizde de e, yine bir burada bir balık var. Bakın gördüğünüz gibi bunu da sanki iki nesneymiş gibi algıladı. Onları da genişlik ve uzunluk bilgilerini farklı verdi. Ve bir diğer bir nokta, nesnemiz dikdörtgensel olmak zorunda değil. E, ama yine de bir dikdörtgen şeklinde nesnenin etrafını çiziyor. Sonra yine başka bir örnek deneyelim. E, beşinci resmimizi deneyelim. Beşinci resmimizde de yine bir, burada da bir hatayla karşılaştık. Bakın ufak bir zımba e, makinesi var. Bu, bunun e, dışarısını algıladı. Kendisini algılamadı. Belki sarı renkten kaynaklanıyor olabilir. E, bununla ilgili böyle bir problem ortaya çıktı. E, yine e, altıncı resmimizi deneyelim. Evet, burada da büyük bir zımba makinesi var ve bunu tamamen algıladı. İşte yirmi santime beş santimlik bir zımba makinesi olduğunu söyleyebiliriz. Son bir örneğimiz daha var. Ee, evet, bu örneğimizde çalıştırdığımızda, evet, burada da küçük bir e, elektronik bir e, aygıt var. Bu da üç santime sekiz santim gibi görünüyor. Şimdi burada artık biz donuk resimleri çalıştık. Fakat bir sonraki adımda amacımız e, canlı bir e, video görüntüsünden, canlı çekilen bir web kamerası görüntüsünden bu e, Alanları algılamak ve buradaki amacımız da şu. E, ben bu canlı görüntüde e, şeyden e, görüntüden uzaklaştıkça ya da yaklaştıkça, perspektif değiştikçe bu uzunluklar değişecek mi? Değişmemesi lazım. E, ikinci adımımızda bunları e, deneyeceğiz.